Akşam kahvemi makinama koydum. Burada da kuru fasulyemi yaptım. Pilavım için suyum. Burada da pirincim. Şöyle güzel, tam zamanı kahve içimi için mükemmel. En sevdiğim saatler. Bu fincanımda da aklıma geldi, arkalarda kalmış. Onu da içelim. Değişiklik olsun. Hadi bakalım şimdi balkona. Kahvemizi içmeye. Eşim zile bastı. Açtım kapıyı, gelir o. Ben çıkıyorum. Kahvemi soğutmadan kahvemi içeceğim. Bilseydim daha geç gelecek diye yapmadım ona. Ona da yapardım, karşılıklı içerdik. Ama karnı aç, zannetmem istesin kahve. Pek de arası yok zaten kahve çayla, bu benim gibi değil. Yalnız pilavı yetiştiremedik bak işin garip tarafı. Şimdi yapacağım. O yana. Fasulyeyi pişirdim. Gene uyumuşum. Yorgunluktan herhalde kafamı koyduğum yerde gidiyorum. Hiç öyle uyum yoktu. Kafa yorgun, vücut yorgun. Enerjiyi tam toplayamadım. Daha başımı koyduğum an gidiyorum. Heh, geldi iş. Evet. Daha fazla kahvemi bekletmek istemiyorum. Şu güzelliği içmek istiyorum. Manzaram da süper. Hava tam benlik. Mavi ile yeşil gerçekten birbirine yakışıyor. Gök mavisi, yeşil. Güzel. Tablo gibi. Kardeşimle de konuştum. Annem de inşallah daha da iyiye gidiyor. Bakalım hayırlısıyla. Pazartesi belli olacak annemin de. Çıkıp çıkmayacağını doktor karar verecek.
Kahvem de harika olmuş yalnız. Tadı, kıvamı tam yerinde, süper. Kahvemi içeyim hemen mutfağa pilavı sarmaya. Yani yapmaya. Pilavın olacağı beş dakika. Biraz dinlenmesi işte, yarım saat dinlendireceğim. Eşim de bekler o kadarlık. Olacak artık. Yapacak bir şey yok. Ama ne güzel uyumuşum. Çok hani tatlı uyku deriz ya. Öyle bir uyku uyumuşum. Sesimden de anlaşılır zaten. İşleri bitirdim. Yemeği pişirdim. Dur dedim telefona bakayım derken gitmişim. Bir de ben bugün üstüne üstlük çörek niyetlenecektim. Yemeği zor pişirdik, çörek hiç olacağına değilmiş yani. Sizler nasıl yaptınız bayramı, nasıl geçirdiniz? İnşallah bizim gibi değildir bayramımız. Biz bu bayram hastanede geçirdik. Allah sağlık versin. Bir dahaki bayramımızı biz de annemde geçireceğiz Allah'ın izniyle.
Baklavalar yapılmıştır. Sizlerde sarmalar sarılmıştır. Biz onları bu bayram yaşayamadık. Hemen hastane dönüşü acel tecel bir kadayıf yaptım ki çocuklarıma hemen yine tatlı yok denmesin torunlarıma diye. Öylesine yani. Ne börek ne çörek bir şey yapmadım. Normal kahvaltı hazırladım. Bizim bayram annem çıktığı zaman olacak. Annemi çıkaralım. Bayram o bize. Börek de yapılır, tatlı da olur, hepsi olur. Hani boşuna demiyorlar en başı sağlık. Sağlık olmadıktan sonra hiçbir şeyin anlamı da yok. Yaşadım kendim de çok iyi biliyorum. Hastaneleri Allah eksik etmesin, düşürmesin de hiç vakit geçmiyor da zaman geçmiyor. Ama ağrımızı da onlar kesiyor, sızımızı da onlar kesiyor, iyileştiriyor. Hep yattık hastanelerde. Allah tüm yatan hastalara şifalar versin. Anneciğime de şifa versin. Tez zamanda iyileşecek. Gelecek burada böyle birlikte kahvelerimizi, çaylarımızı eskisi gibi içeceğiz. Sakin, çok güzel bir hava var. Kahvemin sonuna geliyorum. Yalnız burada bir deve mi çıkıyor böyle? Şuraya bakın. Dur. Bir şeyler çıkıyor. İçelim bakalım. At kafası mı? Deve mi? Telefonda.